Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber The Walking Dead'in finaline günler kalmışken büyük spoilerlar etrafta dolaşıyor. Bugün o çıkan spoilerlar hakkında konuşacağız. Eğer final hakkında spoiler yemek istemiyorsanız videodan şu an çıkabilirsiniz. Negan'ın karısı Annie'nin ölümü. Annie ölüyor. Zaten hepimiz bekliyorduk ölmesini. Çünkü Jeffrey Dean Morgan'ın gerçek hayattaki karısı yine sete geri gelmiş ve bizim o Annie'nin ölümünden sonra flashback görmesini bekliyorduk ve bu kesinleşmiş oldu. Luke'un ölümünü de AMC gülünç bir şekilde kendileri sızdılar. Attıkları fotoğraflarda, yayınladıkları fotoğraflarda. Ve Jules da hayatını maalesef kaybediyor. Ve hepimizin, neredeyse herkesin %100 emin olduğu Rosita da hayatını bu bölümde kaybedecek. Büyük bir ihtimal bu karşıdan karşıya atladığı sahnede olacak. Ve kaldı geriye iki karakterimiz. Bu iki karakterden birisi ölecek. Ya Aaron ya da Jerry. Bana Aaron'ın ölümü daha çok olası geliyor. Çünkü bildiğiniz gibi Lydia'nın da kolu kesildi ısırıldığı için ve bunu yapmalarının sebebinin 24. bölümde Aaron'ın ölüp Lydia'nın da Aaron'ın anısına onun takma kolunu takması olacak. Böyle biraz düşününce bu bana aşırı mantıklı geldi. Lydia'nın bir anda kolunu ısıttırmaları. O yüzden bana şu anlıkla Aaron'ın ölümü daha mantıklı geliyor ama izleyip göreceğiz. Siz de kimin öleceğini düşünüyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ve sevindiren nokta, Judith Daryl'a Rick'in hala hayatta olduğunu söyleyecek. Bu büyük bir ihtimal gördüğü halüsinasyon yüzünden olacak. Ya da başka bir şekilde olursa daha fena olur ama şimdilik sadece böyle olacağını düşünüyoruz. Ve herkesin beklediği ve çizgi romanlarda olduğu gibi bir zamanda atlama olacak. Bu zamanda atlama çizgi romanlardaki gibi 40 yıllık uzun bir atlama olmayacak. Onun yerine 1-2 senelik bir atlama olacağı tahmin ediliyor. Herkesin huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşadığını göreceğiz. Bize Oceanside'da ne olduğunu gösterecekler.
Ve Maggie, Negan ve Daryl'ın nasıl spin-off'larına gideceklerini açıklayacaklar. Arkadaşlar, bunlar %99,99 olacak. Umarım bunu 60 dakika içerisinde iyi işleyebilirler. Çünkü bakınca çok şey işlemeleri lazım. Hem aksiyon, hem duygusallık, hem spin-off'lar açıklanması, hem zamanda atlama. 60 dakika içerisinde nasıl yapacakları beni gerçekten endişelendiriyor. Yani ne olurdu AMC, şu finali 2 saat yapsan ne olurdu diye düşünüyorum. Umarım iyi bir açıklamaları vardır. Ve bir de olası %50-50 olabilecek şeylerimiz var. Olası bir Fear the Walking Dead görünümü mümkün. Eğer Fear the Walking Dead'den birini göreceksek bu büyük bir ihtimal herkesin aklındaki adam Morgan olacak. Kendisinin oyuncusu diziler arasında zaman ayrımı olduğu için gözükmeyeceğini söyledi. Ama bakalım, kim bilir. Olası bir CRM görünümü var. İnşallah, zaten hepimiz yıllardır bunu bekliyoruz. Uzun zamandır nerede olduğunu görmediğimiz Virgil'i görmemiz mümkün. Yani karakteri bir anda sanki ortadan kaybolmuş gibi göstermeleri aşırı saçma. Umarım bir açıklaması olur. Ve olası bir Heath görünümü. Evet, adam 5 sezon önce kayboldu ve hala ortalıkta yok. CRM'e gitti, zaten o kartı da bırakmışlardı CRM oraya. Heath'i görürsek aslında fena olmaz. Heath'in gruba CRM hakkında açıklaması iyi olur. Çok az süre kaldı finalimize. Umarım iyi yapabilirler. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım videomu sevmişsinizdir. Sizin final hakkında düşüncelerinizi yorumlarda okumayı çok severim. Yorum yazmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videomuza kadar görüşürüz.